Sevgili izleyiciler, Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan Kurban Bayramı nedeniyle belediye çalışanlarıyla bir araya geldi.
Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan Kurban Bayramı sebebiyle belediye personeliyle bayramlaştı. Personele iyi bir bayram tatili dileyen Başkan Zolan, bayram tatilini iyi değerlendirin, iyi dinlenin, ailenize ve dostlarınıza zaman ayırın ve bayramlaşmayı ihmal etmeyin dedi.
İnşallah o dört gün boyunca çocuklarınızla, sevdiklerinizle bol bol zaman geçirin. Ama hastalarımıza ziyaret edelim. Yaşlarımızı unutmayalım.
Başkan Yardımcıları Mustafa Ünal, Mustafa Gökoğlan, Mahmut Güngör, Nilgün Ök, Aytaç Turgut, danışmanları Mahmut Oğuz ve Erdoğan Akman da Başkan Zolan'a eşlik ederek personelle bayramlaştı. Başkan Zolan bayram vesilesiyle annenizle, babanızla ve dostlarınızla, hele dargın olduklarınızla mutlaka bayramlaşmayı ihmal etmeyin. Ailelerinize selamlarımı iletin. Hepinize keyifli bir bayram diliyorum dedi.
Varsa aramızda küslükler, onu mutlaka giderelim, barışalım ve bayramı o hakkıyla gereği şekilde yerine getirelim. Ee, bu çok çok önemli. Bizi biz yapan değerlerimizden bu bayramımız. Ee, inşallah hep beraber kurbanlarımızı keseceğiz, ibadetlerimizi de yapacağız. O bizi biz yapan değerlerimizle yaşamaya devam edeceğiz. Ee, ben şimdiden sizin ve ailenizin bayramını kutluyorum.
Başkan Zolan daha sonra Denizli Belediyesi ana binada görev alan personelle bayramlaştı.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.